Selamlar, sevgiler herkese. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Çok şükür bundan daha iyi nasıl olur? Size yine mucizevi bir teknikle geldim. Hayatlarımızda değiştirmek, dönüştürmek istediğimiz, kurban psikolojilerinden çıkarak hep hayalini kurduğumuz o yaşantılara nasıl geçiş yapacağız? İşte size büyük sırrı. Sizden kendinize bir yarım saat zaman dilimi oluşturmanızı istiyorum. Sabah, öğle, akşam hiç fark etmez. Hangi vakit olursa olsun. Yeter ki sevgiyle, coşkuyla sizi kimsenin rahatsız edemeyeceği o zaman dilimini oluşturmak. Arkada güzel fonda bir müzik açabilirsiniz. Aromatik yağlardan faydalanabilirsiniz ki benim size burada en çok önereceğim gül yağıdır. Frekansı en yüksek yağdır. Kendinize bir çay kahve ısmarlayabilirsiniz. Elimize bir defter, bir kağıt, bir kalem alıyoruz. Ve tam da şu anda kurtulmak istediğimiz her ne varsa yaşantımızda, belki özgüvensizliğimiz, belki bolluk bereketindeki sıkıntılarımız, belki şu anda içinde bulunduğumuz çok büyük bir problem. Her ne varsa hepsini tek tek sıralamanızı istiyorum. Ve arkasından bu sayfayı kendinize okuyun. Ve kollarınızdan büyük bir yükün attığınızı düşünerek oh çok şükür bitti diye bu kağıdı yırtıp atın. Şimdi mi ne yapıyoruz? Tam da hayatımızda olmasını istediğimiz, o hayallerimize olmasını istediğimiz sayfayı açıyoruz. Yepyeni bir sayfa. Lütfen buraya hiçbir kısıtlama getirmeden, bu nasıl olur acaba demeden, gönlünüzden geçerek aklınızdaki her şeyi yazın. İstediğiniz evi, istediğiniz arabayı, sosyal çevrenizi, yaşayacağınız duyguları, mutluluklarınızı, başarılarınızı, kariyerinizdeki parladığınız, şan, şöhrete kavuştuğunuz o anları, ne istiyorsanız hepsini tek tek yazın. Ne mi yapıyoruz şimdi? Her gece yatmadan önce bütün bu listeyi kendimize okuyoruz. Ama öyle bir okuyacağız ki o anda mantıktan çıkıp sanki o anı yaşıyormuşçasına o duyguyla, o huzurla, o mutlulukla, o başarıdaki hazla, o şükürle okuyacağız. Unutmayın ki kalbimizin manyetik gücü beynimizin manyetik gücünden beş bin kat daha fazla. Biz bunu kalbimize indirdikçe, olmuşçasına hayal ettikçe bize gelecektir. Einstein der ki, mantık sizi A noktasından B noktasına götürür. Hayal gücü ise her yere. Nasıl mı? Rabbim ol der ve oluverir. İşte bu kadar basit. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.